Türkiye'de yaygınlaştırılmaya çalışılan ırkçılık tehlikeli boyutlara geliyor. Faşist şebekeler halkın değerlerine hakaret ederek kaosa zemin hazırlıyor. Irkçı kliklerin hedefinde bu kez Şeyh Said Hazretleri vardı. Provokatif söylemlerde bulunan sefihler Şeyh Said Efendi'ye hakaret etme cüretinde bulundu. Büyük bir infiale neden olan provokasyon halkın Şeyh Said'i sahiplenmesiyle boşa çıkarıldı. Karanlık odaklar bir kez daha rüsvay oldu. Şeyh Said Efendi'ye hedef alanlara tepki gösteren HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, "Şeyh Said onurumuzdur" diyerek büyük bir mesaj verdi. Akıl yoksunlarına sosyal medyadan da büyük tepkiler vardı.
Karanlık odaklar 2023 seçimleri öncesi provokatif söylem ve eylemlerini artırıyor. Son bir yılda palazlanan ırkçı faşist klikler neredeyse tüm ülkedeki farklılıklara cephe aldı. Kendilerinin de göçmen olduğunu unutan kimi faşist politikacılar yabancı kavramını yerleşik hale getirerek ötekileştirme, düşmanlaştırma söylemlerini arttırdılar. Başta Suriyeliler olmak üzere Afganlar, Pakistanlılar, Iraklılar, özetle İslam coğrafyasından gelmiş bütün Müslümanları hedefe aldılar. Olmadık yalan ve iftiralarla algı operasyonları yürüttüler. Türkiye'de ırkçılığı körüklemeye devam eden bu klikler şimdilerde ise halkın bam teline dokunmaya başladılar. Sosyal medya platformlarından galiz hakaretlerle Şeyh Said Hazretlerini hedef alma cüreti gösteren ırkçılar büyük bir provokasyona imza attılar. Müslüman milletler için büyük bir değer olan Şeyh Said Efendi'ye yönelik alçakça saldırıya tepkiler büyük oldu. Bu tepkilerden biri de HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'ndan geldi. Yapıcıoğlu sosyal medya hesabı Twitter'dan yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Güneş balçıkla sıvanmaz. Şeyh Said hem arif, hem mücahid, hem kamil bir mürşid, hem şehit, hem ilmiyle amil bir alimdir. Bu yüzden şehadetinden bir asır sonra bile İslam'a ve insanlığa düşman olanları rahatsız etmeye devam etmektedir. Şeyh Said onurumuzdur. Mustazafder Genel Başkanı Mehmet Hüseyin Yılmaz ise Twitter'da yaptığı paylaşımda Şeyh Said ve arkadaşlarının mezar taşlarından dahi korkanların korkuları mutlaka başlarına gelecektir. Saidlerin mezarlarını gizlemekle adlarını unutturamadıkları gibi davalarının da hakim olmasına engel olamayacaklardır. Şeyh Said onurumuzdur ifadelerini kullandı.
İttihadül Ulema Genel Sekreteri Molla Muhammed Özer de Şehit Şeyh Said'in hedef alınmasına sert tepki gösterdi. "Şeyh Said'i herkes tanır ama hakaret edenler kimlerdendir bilinmez" diyerek tepkisini dile getiren Özer, ırkçı odakların Batılıların kontrolünde olduğuna işaret etti. Şeyh Said'in alim olmakla beraber bir İslam mücahidi olduğuna vurgu yapan Özer, Şeyh Said Efendi ile beraber onun arkadaşlarının da toplum nazarında kıymetli ve değerli zatlar olduğunu yineledi. Sosyal medya platformu Twitter'da açılan Şeyh Said Onurumuzdur etiketi kısa sürede Türkiye gündemine girerken binlerce kullanıcı Şeyh Said Hazretleri için yoğun paylaşımlarda bulundu. Paylaşımlarda faşist ırkçı şebekelere tepki gösteren sosyal medya kullanıcıları Şehit Şeyh Said'e hakaret edenlerin cezalandırılmasını istedi.